Merhaba, bugün PLC logo programımızda basit hırsız alarm sisteminin çalışma simülasyonunu anlatacağım. Devre çizimini gördüğünüz gibi PLC programında çizerek hazır hale getirdim. Çalışmasını anlatacağım şimdi. Simülasyonumuzu şimdi çalıştırıyorum. Simülasyonumuzu şu an çalıştırdım. Mesaj seksimiz hemen ekrana geldi. Burada PLC'nin C2, yani burada gördüğünüz gibi alt tuşuna iki defa basarak hırsız alarm sistemini kurmuş olacağız ve gece moduna geçmiş olacak. Şimdi iki defa basıyorum. 1, 2 bastım. Gece moduna geçmiş oldu. Mesaj sekse gördüğünüz gibi. Burada alarm sisteminin devreye girebilmesi için kapı veya pencere kontağını aktifleşirse gördüğünüz gibi alarm devreye girecek. Burada kapı kontağını aktifleştirirsek, kapı kontağını aktifleştirdim. Alarm mesaj çekti. Ekranda gördüğünüz gibi aktif hale geldi. Burada alarm çalışmaya devam ederek dış aydınlatmalar da dahil gördüğünüz gibi burada birer saniye aralıklarla burada gördüğünüz gibi lambalarımız yanıp sönüyor. Alarmla beraber birer saniye aralıkla yanıp sönüyor burada. Sistemi komple burada pasif hale geçirmek istersek PLC'nin burada altta gördüğünüz gibi sağ tuşuna 3 saniye boyunca basılı tutarsak sistemimizi pasif hale dönüştürmüş olacağız. Burada sağ tuşuna 2 saniye bastım. Ne oldu? Alarm tekrar devrede. Çünkü 3 saniye olmadığı için alarm tekrar burada ışıklarımız yanıp sönüyor. Şimdi tekrar deniyorum. 3 saniye boyunca basılı tutuyorum. Burada ekranda sayıyor 3 saniye ve sistemimiz pasif hale geçmiş oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Devremizin çalışması tamamlanmış oldu.